Bana at yavrum. Gel sen.
Bafra Ovası'nda seksen bin kışlık sebze ekildi, yetmiş beş bin yazlık sebze ekildi. Bafra Ovamızda altı bin beş yüz dekar alanda brokoli ekimi oldu. Bu tonaj olarak dönüme iki ton verir ortalama. Bu da on üç bin ton rekolte bekleniyor bu yıl. Rekoltede düşüş var geçen seneye göre. Geçen sene tabii hava şartları biraz daha iyi gitti. Bu sene ağustos ayında Bafra Ovası olarak bir sel yaşandı. Eylül ayında da iki kez yaşandı. E, rekolte o sebeple düşüş yaşanacak bu yıl. O yüzden rekoltede düşüş olacak.
YouTube nerede abi?
Şu andaki brokoli fiyatlarımız, haldeki fiyatlar, çiftçinin elinden çıkan fiyatlar yüz lira faturalı olarak. E, tabii ki fiyatlar çok güzel. O da e, selin olması nedeniyle brokolinin Bafra Ovası'nda az olması, kıt olması e, fiyatları da etkiledi.
Nasıl? Bırakma gülüm.
Karadeniz sahil bölgesine gidiyor. Ordu, Giresun, Trabzon, Rize. Yanı sıra Konya, Ankara o taraflara da gönderim oluyor Bafra Ovası'ndan. Ürünler daha çoğaldıkça Türkiye'nin her tarafına da gidebilir. Üreticiler olarak Bafra Ovası'nda her türlü sebze olsun, kuru bakliyat olsun üretmeye devam ediyoruz, edeceğiz. Devletimizden, Tarım Bakanlığımızdan çiftçiyi desteklemesini bekliyoruz.